Evet sevgili izleyiciler, bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz ve son günlerde çok konuşulan, talep açısından da çok hayli önemli noktaya gelen Bedenimdeki Çığlık kitabının yazarı Sayın Sezai Topal'la birlikteyiz ve söyleşilerimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Düşen notlardan alıntı yaparak soracağım biraz da. Belki farklı bir açıdan sorarsam hani daha değişik yollarda algı oluşabilir diye.
Hı hı.
Bir ilişkinin sınırlarını belirleyen genelde kadınlardır. Bir erkek bir kadını beğendiğini hemen belli eder. Fakat aynı durum kadınlar için geçerli değil. Bir kadın bir erkeği beğenip onunla birlikte olmaya karar verse bile ilk adımı kendisi atmaz. Kadınlar sabırlıdır. Erkeğin davranışlarını gözlemler, samimiyetini anlamaya çalışır. Kadının bir rakibi yoksa hiç acele etmez. Satranç oynar gibi bütün hamleleri hesaplayarak ilişkinin kontrolünü elinde tutar diyor. Devamına geleceğim. Ancak şurada dikkatimi çekti. Kadının bir rakibi yoksa hiç acele etmez.
Çok mu iddialı olmuş? <laughs>
Önce ilişkinin sınırlarını belirleyen genelde kadınlar ifadesini anlamaya çalıştım. Erkekler olarak bilinir biliyorsunuz toplumumuzda.
Hı.
Bunu neye dayandırarak söylemek mümkün?
Ya tabii ben burada romanla ilgili konuşacağım. Genel anlamda değil. Dört tane modern kadını anlatıyorum. Yani dört ayrı karakter var.
Dört ayrı karakter var.
Bunlar eğitimli, ya üniversitede okuyorlar ya da butik sahibi bir bayan var. Yani sosyal yaşamın içindeler. Şimdi Türkiye'de sosyal yaşamın içinde olan kadın sayısı az olunca onlarla ilgilenen erkek sayısı çok fazla. Böyle olunca bir kadın kiminle sevgili olacağını, kiminle ne bileyim eş adayı olarak seçeceğini, kiminle arkadaş ya da dost olacağını daha çok kadınlar seçiyorlar ve o sınırları daha çok kadınlar belirliyor. Yani bir kadın, bir erkek...
Burada bir ayrımı daha bir araya bir nokta çıkartıyorsunuz. Yani kiminle sevgili olacağını, kiminle eş olacağını, dost, arkadaş ayrıdır.
Hı hı. Tabii tabii.
O tamamen ayrı kavram. Yani sevgili ayrı, eşi ayrı mı belirliyor kadın seçiciliğinde?
Yani günümüz gençleri için evet öyle. Yani tabii eskiden mesela yani o sevgililik süreci çok kısaydı. Yani mutlaka işin içinde yoktu tabii.
Ya da yoktu, beyaz atlı prensini bekleyen bir model vardı.
Yani mutlaka bir söz ya da nişan olurdu. Bu 3 ay 6 ay sonra evlilikle sonlandırıldı ve bunu bütün toplum bilirdi. Ama şimdi öyle değil ki insanlar evliliği hedef olarak koymadan da bir insanla birlikte yaşama ya da 6 ay, 1 yıl, 3 yıl sevgili olma, onu partner olarak seçme, böyle bir takım tercihler de olabiliyor. Ve
Nedir bu oran günümüzde?
O noktada çok net bir bilgi veremem ama gittikçe arttığını düşünüyorum. Yani niye gittikçe arttığını düşünüyorum? TÜİK 2013 verilerine bize verdi.
Rakamları.
2013 verilerine göre Türkiye'de evlenen çift sayısı 600 bin civarında, boşanan çift sayısı 126 bin boşanan. Bir de mesela ekonomik anlamda gerçekten iyi durumda olsa, kendi ayakları üzerinde durabilse, çocuk olmasa boşanmak isteyenlerin acaba oranı ne? Yani elimizde net bir veri yok ama herhalde boşanmak isteyen o insanların oran bence artar.
Oran artar mı diyorsunuz?
Yani özellikle kadınların.
Yani ekonomik nedenler de insanları bir arada tutuyor, zorunlu kılıyor.
Evet, yani dün açıklanan bir veride boşanmaların birinci nedeni olarak ilgisizlik olduğunu söylüyorlar. İşte eskiden ekonomik nedenlerdi, şimdi ilgisizlik olduğu da söyleniyor. Yani şöyle bir durum var. Ya bu ne kadar doğru bilmiyorum ama benim gözlemim günümüz kapitalist sisteminde biz her şeyi tüketiyoruz. Yani tüketim üzerine kurulan bir sistem var ve bunun da iki tane aracı var. Biri reklamlar, diğeri moda. Reklamlar ve modayı da birlikte yeni ürün alın, tüketin, tüketin. Bu tüketme bir süre sonra ilişkilere de yansıyor. Yani insanlar
Yani insan ikili ilişkilerde de tüketime özeniyor.
tabii özeniyor.
İlgisini çekiyor, hevesi kaçıyor <laughs> sonra. Öyle mi oluyor yani?
Diyebiliriz tabii ki. Yani bilmiyorum, siz de gözlemlediğinizde öyle bir sonuç ortaya çıkmıyor mu? Yani insanlar günümüzde bir ilişkiden daha kısa sürede sıkılabiliyorlar. Ne bileyim işte bu ayrılık olabilir, boşanma olabilir. Bazen yasak aşk şeklinde, yani eş bilmeden başka biriyle ilişki yaşayan insanlar da var. Yani o...
Aslında Türkiye çok ciddi bir toplumsal bunalım sürecinde. Bu anlamda bilimsel ciddi çalışmalar yapılması lazım ve hükümetin ciddi anlamda bir hamle geliştirmesi lazım. Benim gözlemime göre.
Hı hı.
Tabii basın hep abartır denildiği için de ben bunu çok fazla dile getirmek istemiyorum. Çok hızlı bir değişim söz konusu.
Tabii tabii.
Bizler ataerkil bir yapıdan geldik. Tabii ki beklentiler, talepler ifade etmede eğitimli bir kanadı temsil etsek de toplumsal anlamda bir takım yaşantımıza etkisi olan unsurları yok saymamız mümkün değildi. Öyle bir aile yapısı ve model vardı. Şimdi günümüzde ve bizden önümüzdeki kuşağın önünden gelen kuşak bile çok hızlı bir değişim yaşıyor.
Tabii.
Yani kuşak olmadan kuşak çatışmaları yaşanıyor. Dolayısıyla 8 yaşındaki çocuktan, 9 yaşındaki çocuktan ilgilerini, beklentilerini, duygularını dinleyebilmeniz mümkün. Geçmişte böyle bir şey söz konusu değildi.
Tabii.
Onun için hani siz biraz da felsefe ve psikoloji, insan ilişkilerini, insan ilişkilere dönük, yaşama dönük beklentilerini de inceleyen bir dal olduğu için size sormak istiyorum. Bu anlamda kadın bir belirleyici model diyorsunuz. Eğitimli
Kadınlar için özellikle evet. Yani belirleyici bir model.
belirleyici model.
Şimdi ben
Bunu nasıl yönlendirebiliriz? Şimdi bakın, töre cinayetleri deniyor, kadına şiddet var, kadının halen ezildiği ve horlandığı bir toplum var ki bu aile içinde daha çok oluyor. İşte hani dışarıda bir şiddet görmesi söz konusu değil. Hane içerisinde ya eşinden görüyor, ya eşinin yakınlarından görüyor ya da kendi yakınlarından görüyor.
tabii
Böyle bir durumda kadının belirleyici olduğunu nasıl söyleyebiliriz?
yok ben
Ağırlıklı olarak
modern kadınlar için söylüyorum. Yani bir işi olan, kendi ayakları üzerinde duran, özgüveni.
ekonomik bağımsızlığını kazanmış kadın belirleyici diyorsunuz.
Tabii tabii. Benim oradaki söylemim o eğitimli ve ekonomik bağımsızlığı olan kadınlar için geçerli. Yoksa o iddiayı geleneksel değerlere göre olan, ne bileyim ekonomik bir özgürlüğü olmayan kadınlar için o sözler geçerli değil. Yani çünkü geleneksel kadın babaya bağımlı, evlendikten sonra da hem ekonomik anlamda hem özgürlük alanı açısından kendi kocasına, eşine bağımlı olan bir insan.
Bir kadın beğendiği erkekle ilgilenen bir başka kadın varsa telaşlanır. Bir kadın bir başka kadınla rekabet halindeyken ilişkideki kontrolü de erkeğe kaptırır.
Hı hı.
<laughs> Kaptırma meselesi nedir?
Ya şimdi
Zaaflar mı öne çıkıyor? Nedir burada?
tabii
Teslimiyet mi var? Kişinin içgüdüsel etkin olma duygusunun tamamıyla bireysel bağımlılığı öne çıkartan bir yapısı mı oluyor? Nedir bu?
şimdi ilişkilerde kontrolü elinde tutma diye bir kavram var. Yani biz istesek de istemesek de ilişki içerisinde olduğumuz insanlara baktığımızda ya birisi baskın kişilik özelliklerine sahip, ilişkiyi o yönlendiriyor. Bizim toplumumuzda geleneksel anlamda baktığımızda ilişkinin kontrolü erkeğin elinde. Ama modern kadınlarda oradaki tabii ki iddialı cümlede ne diyoruz? İlişkinin kontrolü kadının elinde. Kadın bu ilişkiyi ne zaman kontrolünü kaybediyor? O sevdiği, ilgilendiği erkekle ilgilenen başka kadınlar varsa o zaman daha önceden planlamadığı, zihninde geçirmediği bir takım şeyler, yanlışlıklar yapabiliyor. Yani daha doğrusu ilişkinin kontrolünü erkeğe kaptırabiliyor öyle bir durumda.
Bu kitaptan sonra duygularınız hangi ölçüde oturdu ya da değişti?
Yani şimdi kitapla ilgili ister istemez yazarken mikro düzeyde çok araştırma yapıyorsunuz. Yani ben bu konu kitabın ana temalarından bir tanesi işte o 4 modern kadından 2 tanesinin vajinismus sorunu var ve psikologlar ve psikiyatristler şunu söylüyorlar: Türkiye'de her 10 modern ve eğitimli kadından bir tanesinin böyle bir sorunu var, vajinismus sorunu var. Yani ki ben de bilmiyordum. Mesela bu romanı yazarken öğrendim. Vajinismus kendi içinde birincil ve ikincil olmak üzere ikiye ayrılıyor. Birincil vajinismusla kastettiğimiz şu, bugüne kadar eşiyle, sevgilisiyle hiçbir zaman ilişkiye girmemiş kadınların yaşadığı vajinismus, birincil vajinismus. Ama düzenli bir şekilde bir yıl, 2 yıl cinsel ilişkisi olan ya da çocuk sahibi olup daha sonra yaşadığı bir travmadan dolayı da aynı sorunu yaşayan kadınlar var ve bu da psikolojide, psikiyatride ikinci vajinismus olarak nitelendirdi. Benim bu romanımda anlattığım iki kadın karakterin de birincil vajinismus sorunu var. Bunun dışında ister istemez tabii kadınları yazınca moda ve tasarımla ilgili bilgiler var. İşte moda, tasarımla ilgili Coco Chanel'in hayatını, Elsa Schiaparelli'nin hayatını, onları da araştırıyorsunuz. İster istemez yazım süreci 8 ay sürdü. O 4 kadın karakterle empati kuruyorsunuz. Gün içerisinde onların bakış açısıyla olayları değerlendiriyorsunuz. Yani kadınları daha iyi anlayabilecek düzeye geliyorsunuz. Çünkü empatiyi kiminle kurarsanız kurun, empati kurma süreciyle birlikte karşıdaki insanın duygu ve düşüncelerini daha iyi anlamaya başlıyorsunuz.
Ve etkilenebiliyorsunuz.
Tabii ki daha etkilenebiliyorsunuz.
Peki bu karakterler, romandaki karakterler, <laughs> gerçek karakterler tabii. Onların duyguları ne oldu? Tabii ki isimler değişmiştir.
Yani hepsi şey değil, gerçek karakter değil. Mesela bazı benim duyduklarım, bana anlatılanlar, yani %30'u gerçekten şu an Türkiye'de belki öyle bir insan da var. Ama bunu kurgunun içerisine yerleştirirken çok fazla bir farklı bir boyut kazandırıyorsunuz. Yani hepsinin gerçeklikte şeyi yok, karşılığı yok. Bazen bir karakterin özelliklerini yazarken %20'si size anlatılan, %20'si tanıdığınız birisi, geriye kalan %60'ı siz kendi kurgunuzun içerisine yerleştiriyorsunuz. Ama ben özellikle Vajinismus iki kadını yazarken İnternet üzerinde bu sorunu yaşayan 100'e yakın kadının öyküsünü okudum. Yani tek tek onlar...
Hayali bir karakter mi yarattınız?
Tabii orada mesela Meltem karakterinde, Meltem Hanım karakteri 45'li yaşların üstünde. Yani o sorunu yaşamış, hiç evlenememiş ve o üniversite öğrencilerine bir anlamda ablalık görevi üstleniyor. Dediğim gibi yani araştırdım. Zaten bunlar çok mahrem konular ve özel konular olduğu için kimse kolay kolay iş dünyasını size anlatmıyor ama psikoloji öğretmenin olmanın getirdiği rahatlık mı desem, avantajlardan evet yaşadım.
Avantajları yaşadınız siz.
Romanı yazdıktan sonra da
İzlenimler ne oldu? Bu yönde olumlu olumsuz tepkiler geldi mi?
ya 5-6 insan şunu söyledi. Ben de öyle olduğumu düşünüyorum. Ya da benim kuzenim, benim halam, benim teyzem 4-5 yıldır evli ve bu sorunu yaşıyor. Ve kendisine soruyor, okuduğun kitap neyi anlatıyor? İşte kadın sorunu, vajinismusu anlatıyor. O kişiyle paylaşabiliyor sorunu. Ya biliyor musun 5 yıldır evliyim ama aynı sorunu ben de yaşıyorum. Çünkü romanda da anlattığım gibi bir sorun sır gibi saklanıyor. Sadece eşler biliyor. Ha belki şu oluyor işte bizim toplumumuzda çiftler evlendikten birkaç yıl sonra hadi çocuk sahibi olun, çocuk beklentisi oluyor. Bu yöndeki baskıdan dolayı belki çok yakın güvendiği insanlara anlatabiliyorlar. Onun dışında yani bu teyzemiz olabilir, yakın bir arkadaşımız olabilir. Yani en samimi arkadaşınız bile belki bu sorunu yaşıyordur ama siz bilmiyorsunuz çünkü anlatmak istemiyor. Ya bizim toplumumuzda bu şekilde psikolojik sorunlar yaşamak yani anormal görülüyor. Yani olabilir, hepimizin bir takım psikolojik sorunları olabilir. Bu alanda çalışan uzmanlar var. O uzmanlara gidip sorunu daha kısa sürede tedavi edebilir. Çünkü biz yaşadığımız psikolojik sorun her ne olursa olsun ertelediğimizde, yok saydığımızda sorun daha da derinleşiyor.
Evet.
O bilinçaltı süreçler tabii etkiliyor, evet.
Ve yaşamınızın önemli ölçüde etkilenmesine de sebebiyet verebiliyor.
Hı hı.
Evet, bu açılardan bakılacak olursa bilimsel araştırmaların toplumun yaşantısına büyük ışık tuttuğu bir gerçek. Bu noktada kitaplar, romanlarda bu anlamdaki katkıların bir parçası olabilme özelliğini sağlıyor.
Hı hı.
Kadın erkek olarak genelde eleştiriler, görüşler ne oldu kitap üzerine?
Yani şimdi kitabı okumayan kadınlar önce bana şunu söylediler. Aman da bir erkek nasıl olur da kadın yaşamını anlatabilir. Özellikle dört kadının farklı kişilik özellikleri olan dört kadını <laughs> <laughs> Yani birçok insan bunu söyledi.
Biri de bendim. Ya bu sosyal medya üzerinde ilk gördüğümde bedenimdeki çığlık ve kadın, bir kadının bedenindeki çığlığı ya da beden dile gelmeyen beklentiler, ruhundaki o çırpınışları bir erkek nasıl algılayabilir?
Nasıl?
Öngörüsü bende de oluşmuştu ve bunu size de söylemiştim.
Ya birçok insan bunu söyledi.
Var değil mi bu yönde?
Tabii yani kitabı hiç okumadan, yani birileri işte sohbet ortamında işte bir erkek dört kadının hayatını anlatmış. Yani ne anlatabilir ki bunu söyleyen birçok insan, ama romanı okuduktan sonra okuyan kadınlardan da olumlu tepkiler geldi. Yani çok zor bir süreç ama işin içerisinden çıkmışsın. Yani ben bir kadın olarak okuduğumda evet ya bu insan kadınların bakış açısını, kadınların algısını kısmen de olsa romanda güzel bir şekilde yansıtmış diyenler oldu.
Peki roman devam edecek mi? Başka çığlıklar olacak mı? <laughs> Yoksa ilk ve son deneme mi olur?
Ya yok tabii ki yani siz bir roman yazdığınızda bu hikaye kitabı olabilir, roman olabilir. Somut bir eser ortaya koymanın hazzı çok farklı. Yani olumlu, tabii olumlu eleştiriler de gelebilir, olumsuz eleştiriler de gelebilir.
Çok değişik, evet.
Yani genelde zaten ilk böyle bir roman ya da hikaye kitabı yazdığınızda tabii ki çok profesyonel bir ekiple çalışamıyorsunuz. Yani bir süre sonra ikinci ve üçüncü romanda ilk romanınız işte belli bir satış rakamına ulaştığında daha böyle tanınan yayın evleri, çok iyi editörler, onlarla çalışıp daha iyi eserler ortaya çıkabiliyor. Yani ben bundan sonra da roman yazmaya devam edeceğim. Çünkü Türkiye'yi siz de iyi biliyorsunuz, işte biz de biliyoruz. Yazılacak o kadar çok konu var ki. Roman derken neyi yapıyoruz? Yaşanılan ya da yaşanılması muhtemel olan konuları seçiyoruz. O konuları daha böyle ayrıntılı, spesifik bir şekilde okuyucu etkileyecek şekilde anlatmaya çalışıyor. O yüzden Türkiye'de çok konu var. Önemli olan o konulardan birini seçip yazmak. O yüzden de yazmaya devam edeceğim yani.
Bu noktada cesaret kırıcı değil, teşvik edici izlenimler de almış olmalısınız.
Tabii ya ben eleştiri derken bizim toplumumuzda eleştiri sürekli olumsuz bir anlamı kendi içinde barındırıyor. Eleştiri olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Tabii ki ben de yazdığım esere dönüp baktığımda bazı eksiklikleri ben de görebiliyorum. Ama dediğim gibi kendi başına somut bir eser ortaya koymak, sizi hiç tanımayan insanların, yani işte günümüz sosyal medyasında işte atıyor İzmir'den birisi Facebook'ta beni buluyor ve ekliyor. Sezai Bey diyor sizin romanınızı okudum. Malatya'dan birileri bulup beni ekliyor. Yani hiç tanımadığınız yüzlerce, binlerce insanın sizin eserinizi okuması kendi başına çok güzel bir duygu.
Evet.
Ayrı bir gururu yaşıyor olmalısınız bu noktada. Genelde izlenimlerini çok rahatlıkla dile getiren, burada belirttiğiniz gibi hani ilişkide sınırları belirleyici kadın dediniz ya, o ifade var ya, işte eleştirileri çok açıklıkla öne çıkartabilen, kitap konusunda görüşlerini aktarabilen insan profili kadın mı oldu, erkek mi?
Hı. Hı. Yani ikisinde de, yani iki gruptan da eleştiriler geliyor, olumlu olumsuz. Yani mesela geçen gün ben de düşünmediğim, okuyan kadın arkadaşlardan bir tanesi şunu söyledi. İletişim içindeki iletişimsizliği çok iyi anlatmışsınız. Yani biz evet aynı ortamlardayız, bir takım insanlarla iletişim halindeyiz. Bu aile içi, çocukla anne olabilir ya da sevgili olabilir. Bir iletişim içindeyiz ama birbirimizin duygularını ve düşüncelerini çok da iyi anlayamıyoruz.
Aktaramıyoruz.
Yani bu şekilde olumlu eleştiriler geldi. Dille ilgili beni tanıyan insanlar şunu söyledi. Yani daha
Yalın, akıcı
edebi bir dil, daha teknik terimler kullanabilirdin ama şimdi ilk roman yazıyorsunuz. Ben hep söylüyorum, yani ben tutup da ben edebiyatçıyım, çok iyi bir yazarım. Benim böyle bir iddiam olamaz. Ben daha herkesin okuyabileceği, popüler kültüre daha yakın, bilinçli bir şekilde bir roman yazmak istedim. Çünkü ben tutup da piyasada en çok satılanlar, en çok okunanlar, gerçekten edebi değeri olanlar ve olmayanlar. Ben onların hepsini araştırıyorum. Yani şu an Türkiye'de yüz binlerce satan ama kurgusu olmayan kitaplar var. Bir de gerçekten çok fazla edebi değeri olan, çok güzel bir edebi dil kullanan ama 20 bin, 30 bin satan kitaplar var. Şimdi siz ilk kitap yazan biri olarak, tanınmayan biri olarak çok edebi, karmaşık bir takım cümleler kullandığınızda kendinizi insanlara beğendirmeniz biraz zor. Ben açık ve net söyleyeyim, Türkiye'de iyi okuyucuya, edebiyatla ilgilenen insanlara kendinizi beğendirmeniz çok çok güç. Yani geçen gün bir kitapta okudum. Orhan Kemal'le ilgili bir eleştiri yapmış o zamanlar. İşte edebi herhangi bir değeri yok, Türkiye edebiyatına bir katkısı yok. Bu şekilde eleştiriler yapılıyor. Yani Orhan Kemal'i, Yaşar Kemal'le ilgili eleştiriler var.
ki Orhan Kemal.
O yüzden tabii ki yani
Acımasız eleştiriler olabiliyor ama bu eleştiriler zaman zaman teşvik de edebiliyor, sizi hırslandırabiliyor. Şunu açıkça ifade edeyim, yalın bir dil kullanmışsınız.
evet. Hı hı.
Her kesimin okuyabilmesi açısından sadece siyasi bir kesime hitap değil de toplumsal genel açıda geniş bir perspektif yakalayabilmek açısından önemli kullandığınız dil.
Hı hı.
O benim de dikkatimi çekti ama eleştirmedim, olumlu buldum.
Tabii ki ileriki dönemlerde bu bir başlangıçtı. Belirleyici bir dil, bir hitap, bir yaklaşım kesinlikle oturtacaksınızdır.
Tabii tabii.
Bundan sonraki karakterler hayalim olacak, gerçek öyküden mi, yaşanmış öykülerden mi yola çıkılacak, yoksa bilimsel bir çalışmayı mı taşırsınız bilemiyorum.
Ya şimdi ister istemez kime baktığımızda, mesela geçen gün Sabahattin Ali ile ilgili konuşurken Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna kitabı biliyorsunuz son günlerde çok satıyor. İşte orada bir karakter Almanya'ya gidiyor. Şimdi Sabahattin Ali'nin yaşamına baktığımızda o da 30'lu yaşlarda bir dönem gidip Almanya'da yurt dışında kalıyor. Yani ister istemez biz içinde yaşadığımız toplumun kültürel, sosyal, ekonomik değerlerini, kendi yaşantımızı, duyduklarımızı eserimize yansıtıyoruz. Ha, tabii ki bunun %50'si kurgu olacak ya da %60'ı kurgu olacak ama ben daha çok Türkiye'nin toplumsal ve sosyal sorunları, bireylerin psikolojik özelliklerini yansıtacak eserler yazmayı düşünüyorum. Yani şu anda da zihnimde kurguladığımda evet daha çok böyle psikolojik sorunları olan net karakterlerin olduğu romanlar yazmayı düşünüyorum.
Bundan sonrası gelecek tabii ki ama şunu söyleyebiliriz ki aslında toplumda dile gelmeyen bazı duyguların dillendirilmesine de aracı olacağını düşünüyorum.
Evet. Hı.
Evet, programımızın sonuna <laughs> geldik. Keyifli bir sohbet. İleriki günlerde bunu tekrarlarız, bu tarz sohbetlerimizi.
Tabii ki.
Ama son olarak ülkemiz dediniz. Yabancı ülkelerde de kaldınız. Bir kısmını da oralarda, başka ülkelerde, başka toplumların içinde dışarıdan gözlemleyerek yazma imkanınız oldu.
Hı.
Türkiye'yi bugün şu yaşadığımız süreçte nereye koyarsınız? Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şimdi işte Türkiye o kapitalist süreci geç yaşayan bir ülke olarak ister istemez biz Batı'nın değerlerini üst yapı kurumlarıyla Türkiye'ye yansıtmaya çalıştık ama kısmen başarılı olundu, kısmen başarısız olundu. Ben Türkiye'de şunu görüyorum, yani siyaseten, sosyolojik anlamda dört farklı grup var ve bu dört farklı grubun hepsi devleti ele geçirmeye çalışıyor. Yani kendi değerlerini, kendi ilkelerini, kendi yaşam tarzlarını 76 milyona dikte etmeye çalışıyor. Yani bunu dört farklı grupta İktidarı ele geçirdiğinde ya da iktidarda olduğunda bunu yapmaya çalışıyor. Türkiye'ye gerekli olan gerçek anlamda demokrasi, evrensel insan hakları. Biz bu evrensel insan haklarına uygun bir şekilde halen biliyorsunuz 12 Eylül'de çıkan 1982 Anayasası'yla yönetilen bir toplumuz. Yani yeni bir anayasa bile yapamadık. Yeni bir anayasayla daha demokratik, insan haklarına daha saygılı ve hoşgörülü bir toplum, farklılıklara, bizden farklı olan insanlara saygı duyduğumuzda Türkiye'nin daha iyi bir toplum, toplumsal yapısı daha oturmuş bir ülke olacağını düşünüyorum.
Evet. Umarız olur en kısa zamanda. Bu beklenti hepimiz için var. Son olarak neler söylersiniz Sayın Topal?
Şimdi romanın ana teması şu: bizim psikolojik sorunlarımız olabilir. Biz bu psikolojik sorunlarımızı kabul edeceğiz, farkında olacağız ve bir uzmana giderek bu konunun uzmanından yardım alarak psikolojik sorunumuzu çözmeye çalışacağız. Çünkü sorun çözülmedikçe, ertelenip yok sayıldıkça bu hem bireyin içe kapanmasına, daha depresif duygu durumlarını taşımasına, hem sosyal çevresindeki arkadaşlarıyla, sevgilisiyle, eşiyle ilişkilerinin bozulmasına sebep oluyor. O yüzden romanda da anlatmak istediğim, lütfen psikolojik sorunlarımızın farkında olalım ve uzman yardımıyla çözmeye çalışalım. Böyle olduğunda yaşam daha güzel olacak.
Evet, ben de katılıyorum bu konuda. Bilimsel destek ve bilimsel yaklaşım her zaman sorunların çözümünde en büyük etken olacaktır.
Tabii ki tabii.
Başarılar diliyoruz, hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkürler efendim.
Umarız arkasından gelenlerle çok daha güzel bir mesaj ve çalışmayı yakalamış olursunuz. Bu anlamda çalışmalarınızın, başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler efendim.
Evet sevgili izleyiciler, Bedenimdeki Çığlık kitabının yazarı Sayın Sezai Topal'ı konuk ettik. Diğer programlarımızda görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz.